Depremde en çok düşünülen nokta çocuğum etkilendi mi? Çocuğum endişe oluşturdu mu? Çocuğumda bir korku oluştu mu? Duygu durumu. Evet, ebeveyn olarak hassas bir nokta ve dikkat edilmesi gereken durumlar içinde. İzlediklerimiz, seyrettiklerimiz, dinlediklerimiz, konuştuklarımız, bunların altyapısını gerçekten çok ince eleyerek oluşturmamız gerekiyor. Onların duymadığını, görmediğini, işitmediğini düşündüğünüz anlarda bile bilinçaltına kodlama yapıp endişe ve korku, kaygı oluşturabilecek durumlar olabiliyor. O yüzden onların var olmadığı noktalarda bu tarz güncel bilgilerimizi, günlük alabileceğimiz bilgilerimizi almamız gerekiyor. Çünkü gerçekten bu hassas bir nokta. Evet, çocuğumuza hiçbir şey yokmuş gibi davranmamamız da gerekiyor. Evet, bir deprem gerçeği var ve bu deprem ne? Onu basit bir dille çocuğumuza anlatmamız gerekiyor. Evet, bu deprem olduğunda evin biraz sallanabileceğini ve eşyaların sallanabileceğini, o sallanma anında bizlerin eşya köşelerine cenin şeklinde yatmamız gerekliliğini oyun şeklinde ve onlara bir rol yapma tekniğiyle gösterebiliriz. Hatta yanımızda işin düdük, fener bulundurmamızı, su bulundurmamızın aslında bu işte çok önemli bir rol oynadığını da çocuğumuza aktararak depremin ne olduğunu ve depremde alınabilecek önlemleri küçük, basit bir şekilde aktarabiliriz. Çünkü çocukların soruları cevapsız kalmamalı. Bu cevapsız kalmamanın adı da geniş geniş, çok kapsamlı değil. Çünkü bizim daha ön beynimiz gelişmemiş bir noktada olduğu için çok geniş cümleleri biz karmaşık olarak algılıyoruz. Daha basit, daha yumuşak, daha düzgün kelimeler bizde daha anlaşılır, çocuk dünyasında daha anlaşılır bir anlam atfediyor. Evet, bu süreci de el birliğiyle en zararsız, ziyansız şekilde atlatacağımın inancındayım.